Peki abi bu konuya ne diyorsunuz? Play- e, PlayStation oyunları iPhone'larda oynanabilecekmiş artık.
Kanka. Hadi canım.
Ehe.
Oynanmasa daha iyi de. Neyse.
Ya bu arada aynen onun görüntü kalitesi vesaire falan hangi iPhone kaldıracakmış kankam onu?
Yüksek ihtimal şey
Ya şeyle oynatacaklar büyük ihtimal. Bu PlayStation'ın uzak bağlantı mevzusu var ya. Onu emülatöre bağlayıp yapacaklar muhtemelen de. Daha resmileşmediği için bir şey diyemiyorum.
Ya bilmiyorum, bence çok gereksiz bir şey ya. Her şeyin tadı yerinde güzel.
Şu Zamanlaması manidar.
Kanka benim işi halletmemi bekledi, anladın mı? O derece.
Evet evet. Onu hissettim.
Çat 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 çat. Çat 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 çat. Aynen aynen. Beşliyiz la. Atalım mı? <laughs> Eğ- Eğlence olsun.
Ya geldim.
Güçlü müyüz?
beş bire harbiden atalım. beş beşiz ya.
Ya bu arada ya şu önümde koşan heybetliye bak. O nasıl bir skindir ya Rabbim. Bu arada bayağı iyi lan. Evet yürü bakalım şişko. Alttan. Alttan da oğlum. Tamam. Hadi hadi.
Ya oğlum yani dümdüz girer ya.
Ben işaretliyorum orayı.
Ya kankam sen dombiksin gidersin de biz gelemeyiz. Bırak şeyler gitsin. Evet. Yapış. Evet evet.
Selam.
Aleykümselam. Sağ.
Nereye gittin Haşmi?
<laughs>
O, o- nereye gitti bu?
O
Kankam aa,
Direkt res
kaçsın ya,
burada.
alalım ya.
elleşmeyin onu. Bırakın bırakın, onluk bir şey yok.
Direkt res alalım.
Tamam tamam sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Sen geç reis. Ee, biz F B'yi aldık ya o bize yeter. Bu arada hiç beklemiyorlar biliyor musun? Mal gibi kaldı orada. Düş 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 düş.
Ve ben bu hamleyi yapabilmek için W başladım. Bu hiç hoş olmadı.
Kanka.
Ben de E başladım aynen. Kötü oldu. <clears throat> Neyse A D C hakkını verecek herhalde Efe'ye değil mi?
Haydi. <laughs> Adamı adamı kastınız şu an.
Nasip kısmet ya. Büyük konuşursak büyük yeriz yani.
Haydi. Tamam git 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 ben hallederim git.
Ama alırız herhalde ya bence.
Alırız alırız bu bot bir
Adam şey diyor ya şimdi ben Challenger olduğum için bana komaz bunlar falan diyecek de diyemedi daha.
Yok hocam. Silver rankımı görmediniz galiba.
Ya görmedim. Ya rank çok mühim değil ya. Burada abi ya hayır oynasan da baba adam bir şeye sinirlenip bile satabiliyor oyunu, anladın mı?
Oynamıyorum ki.
Aa, ha pardon ya. Ben yük var zannettim üstüme. Kusura bakma.
Yok, sıkıntı yok ya.
Ha.
Abi biz T R'deki adamlar çok saçma oynuyor abi. Yani bunu kimse inkar edemez. Çok değişik oynuyorlar. Bak git West'te oyna.
Ya değiş.
Daha rahat oynasın yemin ediyorum.
Aynısı bu arada.
<clears throat> Bilmiyorum, bana öyle farklı geliyor ama
West'in toksiği daha kötü bu arada.
Bilmiyorum reis.
ben hiç denk gelmedim.
Problem yok.
Daha Baha sıfır dört bizi takip etmiş.
Şey burada.
Thank you. Kim orada?
Durursan oynarız direkt.
Karşı jungle abi.
Gördüm. Bota doğru geliyor.
Slow push'a bırakıyorum. Zorlamayacağım.
Tamam tamam sıkıntı yok. Ben yük geldikçe bir iki adım atacağım sadece o kadar.
Okey.
Ah be güzelim be.
Lan elim kolum tutmuyor.
Ne oldu? Hakkını veririz falan diyordu kardeş. Mid sağ tarafına dikkat et de reis.
Yok da. İki tane farm kaçırdım ben.
Tamamdır.
Ben şuna basayım da.
Ha çok iyi.
Nerede o? Bir tane şey vardı burada. Kapan süresi mi dolmuş onun?
Ben bastım ona az önce.
Ha eyvallah.
Bu arada sizin orada olabilir reis. Reisi Cumhur. Ona göre.
Gelebilir.
Döneriz ya, şu an şeyimiz var.
Sıkıntı yok.
Helal Uğur abi.
Ya Uğur'a böyle bırakacaksın ya işte. Uğur'a bunları yapacaksın.
Bunun flash'ı yok. Benim de flash'ım yok.
Totemin var mı abi?
Kill alabilmek için attım.
Tamam.
Evelynn burada.
Gel darlarız onu, darlarız.
Orman mı orada? Aynen gördüm.
Evet evet burada burada.
Tamam ben onun bir ormana giriyorum.
Ben yürüyorum ona doğru.
Ben de geliyorum.
O yokmuş.
Darla onu aldık. Flash'ı yok.
Anladım. Bitti o.
Çok güzel.
Helal.
Pardon.
Enti abi.
Kanka enti olmasa da enti <laughs> diyeceğiz artık.
Yani bir de karşındaki büyük olunca abi laf da söylüyoruz, anladın mı?
Ya oğlum laf söylesen ne yapacak? Ne diyecek? Tamam ben varım sana şey yapmaz o reis. Üç tane yerleştirdin ona.
Kardeşim şimdi benim redim olmasın mı anladın mı?
Tabii ki canım. Aa, suplar dışlanıyor mu? Dış, şey suplar ne diyor?
Yani.
Q'ya basılı tutun. Biliyorum kankam ya. Şey yapmıyorum şu an. Normal minyon kestiğim için sıkıntı yapmıyorum.
Ben freeze'liyorum lane.
Paralel ulti gelir mi? Vallahi kankam normal ultiyi tutturamıyorsun. Sen diyorsun ki <laughs> bu gelir mi? Bazen tutturamıyorum. Hatta bana V V ile en çok bizimkilerin sövdüğü şey o. O ulti ney?
Evet burada.
Tamam. Bu arada gençler bot orayı itin. Şu e, ilk drağı alalım hemen hızlıca.
Okey peki. Bence itmeyeyim, gelsinler keselim ondan sonra direkt.
Bence de.
Okey geliyorum.
Kesmek daha mantıklı.
Geliyorum. Dur şu çalıda.
Ben slow bıraktım ama
Dombiko.
karşı support çok kötü ya.
Evet. Haddinden fazla hem de.
De kankam o.
Dur. Ama olmadı ki. Çok önde kaldı şey.
Bir de şey var ya, biz fazlayız, o da var şimdi.
Haydi.
Geldim.
Kankam geldin de. Onlarla siz bir şey yapamazsınız ki böyle.
Olsun olsun.
Fazla ilerideler.
Sen direkt başla istiyorsan geliyorum sonra.
Ben de geldim direkt.
Hatta üçünüz girin, ben lane'i tutayım ki size gelmesinler.
Ay ay. Bunu alıp resetleyip top sana geliyorum.
Tamam, Evelynn burada bak, görüyorsun Evelynn'i.
Evet evet gördüm gördüm.
O gelene kadar aldınız ya siz.
Aynen şey. Oo kankam tamam, bu bir, bir iki dakika daha gecikirse hiçbir alt yapamaz bu arada. Hop hadi bitti, geçmiş olsun.
Düşecek oyundan biraz daha ya.
Ya bu arada seninkileri kesmek istiyorum. Bir lane'den bir deneyeceğim. Olmazsa reis.
Baitliyorum, gelin.
Kankam bait'ten çok sizinki direkt bir fight oldu ama.
Yo, alakası yok. Ona vurdu mu bir tane daha? Kule bende, kule bende oyna.
Öldü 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 öldü.
Tamam sal sal.
Aynen öldü.
Tamam yavrum, sakin ol.
Zed,
Şampiyonun limitine hakimiz yani.
Zed'in sıçrası yok.
Hmm.
Hani şunu yaptırma bana. <laughs>
Oo. Çok sorry bebeğim.
Uçarı ilk ben oynadım support'tan amına koyayım dünyada.
Doğrudur. Doğrudur baby su. Ne güzel lan.
Zed'in sıçra ulti abi abi.
Bizim adamlara bak, hiç bana ihtiyaç duymuyorlar. Ben burada bildiğin <laughs> sağa sola falan gidiyorum. Güzel güzel.
E, O yüzden o yüzden sana jungle oynatıyoruz zaten kanka.
<laughs> Neyse. Geliyorum top.
Modluğunu alın bunun.
Modluğunu <laughs> aynen. Modluğunu alın bunun. Al bunu. Yani şöyle yapalım da.
Gelebiliyor musun buraya?
Gördüm seni, sorry.
Tamam çık aga çık.
Şey düştü.
Bağlantı gitti gitti ya.
Lotus düştü bu arada oyundan.
Geldim, toparlayacağım.
Ben fake atıyor zannediyordum millete de atmıyormuş.
Yok ya, direkt bağlantı koptu.
Zedo. Şey.
Tamam.
Efendim abi.
Yasuo. Gel kral.
Efendim. Geliyorum.
Aa, geçmiş olsun. Tamam.
Botu var sadece, hiçbir şey yapamaz.
Reis sıçrayı yok yere verdik ya.
E, Ben de geldim Mehmet abi.
Geç geldin kral.
Anca.
Okey. Oradan çık sen.
Zed bitti.
Oradan çık. Ben şurayı alayım. Tamam oradan çık, hiç zorlama. Ben, ben burayı alayım.
üç üç.
Bir tane güçlendirici aldım bize. Onu aldıktan sonra şuraya bakacağım. Burada olabilir. Benim sana olan vardı, kırmamış bu arada eşekler. Tamam baktık şimdi.
Bot yok.
Selamun aleyküm. Yok burada değilmiş. Geliyorum.
Red'ini çalıyorum adamın da.
Flash'ı yok onun.
Gel al gel.
At- Attı flash'ı.
Tamam gel al.
Al onu. Al yok sen al sen al.
E tamam.
Tamam. Eyvallah.
<laughs> Tamam tamam güzel.
Evelynn burada.
Reis oraya bir itip sonra bana gelir misin? Şurayı hızlıca alalım.
Hemen hemen hemen.
Berat'ım ölme reis.
Tamam.
Bize iş yapıyoruz ama öl... Mal. Evelynn ne yapıyor? Bir şey var mı etkisi oyuna? Bakıyoruz.
Düştü iyice. Şu an Red'ini de aldık onu.
Tamam. Çok iyi.
Geç sen geç geç, ben düz gelirim. Neyse tamam.
Yok zaten res alacağım.
Yok şuradalar zaten.
Ben kestim bunları abi. Jungle öyle abi, oynayın orayı.
Okey,
Tamam.
Bence şu an oynama, benim hiçbir şeyim yok.
Ben bu adamın ormana bir bakıyorum ama. Hmm.
Blues'unu almış abi. Blues'u bende.
Tamam güzel. Ne? Kurtlara bakalım. Kurçuk kurçuk kurçuk. Oo, en sevdiğim. Ver bana bir kurt.
Ya bırak şu Pink Ward'u ya.
Oynarız şu an.
<laughs> Mehmet abi.
Hoppa. Aynen yine yedik onu. Neyse öldü. Aga be. Kankam tam atıyordum senin yüzünden.
Mehmet abi yapma Mehmet abi.
Kanka yapacak bir şey yok. Failler <laughs> olacak illa ki. <laughs> Aleykümselam.
Yok yok ölmezdim ya. Neyse. Eyvallah.
Eve, e, Evelynn'in ultisi yok.
Böyle zevkine bastım ya. Bilmiyorum, sebebini anlamadım ya.
Top sana gelmiyorum. Aşağı gidiyorum. Ne var? Alev var.
Aşağıya gelme oğlum.
Abi, abi alev var.
Aşağı gelmene bence gerek yok şu an ama.
Alev, alev. Nasıl gerek yok abi? Tüm takıma lazım o. Ya ormancının ilk vazifesi bu yavşak hareketleri yapmaktır.
Mehmet abi.
Ve e, benim gibi V V oynarsanız arada failleri
Seni istemiyorum Mehmet abi.
Yok yok sen al şeyi ya.
yapacaksın.
Ben o git, geri gitsin. X P alamasın diye ittirdim onu.
Abi Evelynn gene burada ya.
Bence çık yani. Res alalım çünkü iki K para var bende.
Tamam. Sen al risi, ben şu şeyi yapıp geliyorum hızlıdan.
Tamam çok iyi zaten lane'de tam ortada kaldı.
Buradalar.
Oo.
Şeysin yakınlar size.
Memo dikkat. Memo dikkat. Bak kalabalıklar.
Tamam saldım saldım sal sal sal. Saldım, çık direkt oradan.
Ben de koşuyorum.
Patlat onu. Tamam çok güzel.
Tamam güzel.
Mehmetciğim gel oğlum.
Bir şey kaybetmeden çıkalım buradan da.
Herkes tam Evelynn şeyde.
Evelynn Gromp'unu da gördünüz.
Aha, ben oraya ward attım zaten bakayım bir.
Evet. Zed'i görüyorsunuz.
Görüyorum görüyorum. A D aa, sen hmm. Zamanlar kötü oldu ya. Sen keşke gitmeseydin.
Kanka benim dönmem gerekiyordu.
Tam da şu an fight olacağı için.
Geldim geldim. on beş saniye yanınızdayım. Ejderi alıyorlar mı? Yok almıyorlar herhalde.
Abi
Ha, burada.
Bu arada ejderi alalım istiyorsanız abi.
bundan sonra oynarız.
Abi alalım zaten. Ben o yüzden buradayım da.
Tamam ben buradayken oynayabiliriz bence şu an. Ama biraz geri çekin bence.
Olur olur.
Vallahi da direkt al. Beni hasar var gel gel. Hızlı hızlı hızlı.
Dikkat edin zıplayacak.
Sırası yok.
Ward var mı hala? Hmm.
Bana bir 1 milyon bırakırsanız Q biriktireyim.
Çok
Bak,
Evelynn'i bilen var mı arkadaşlar?
yok.
Ee, yok reis. Tamam bir bakıyoruz. Bir şey var mı? Hocam ulti fenas. Aynen reis fenas. Bu arada senin hiç konuşmaya hakkın yok reis.
Geldi. Z burada.
Ben de buradayım.
Z burada.
Geliyorum meliyorum dedin. Bir şey yok. Allah'ın selamı. Bu ne oğlum?
Kamyon.
Ne kadar kötüler ya.
O ölmedi mi ya?
Kankam e, şey yukarıda bu arada.
Şimdi
Devam et. Ben de kule bir tane takladım.
Eva yukarı şey Eva botta bu arada.
Geldim.
Tamam.
ya gel buraya ya.
Sen gelmedin, buna girdik, hatta şeye bile girebiliriz. C S bile girebiliriz yani. O derece istiyorum.
Ama aldık kuleyi döndük.
Ben baitliyorum bunu bana kendime ama.
Aynen.
Kankam onu önce söylesen ben
Öldü. Öldü öldü tamam.
inanılmaz. Orada Vartı varmış. Burada şey var bu arada. Blue var. Gel al.
Ben ilk kuleye ya gerçi bizimkileri aldım ilk kuleyi. İkinciyi alayım da.
Ya inanılmaz ya. Oo. Allah razı olsun reis. Bunu alalım.
Bu esnek değil mi? Sıralı değil.
Ben yatan Vallahi reis erken
Ne herhalde.
Evet, esnek esnek.
gelseydin iyiydi yani. Dün e, Salı günü erken geldi. Tamam. İyi geceler sana.
Ee, karşı jungle burada.
Ay Allah'ım.
Nasıl orada oğlum?
<clears throat>
Ha, burada kim bastı abi?
Bizimkini kovalıyor lan.
A D C o zaman burada abi.
Memo'yu kovalıyor oğlum. Memo'yu kovalıyor oğlum karşı jungle.
Ben Herald'a doğru yürüyorum.
Ben mid kuleyi alıyorum.
Ya iyi ki iki şey yaptık. Hemen anında öldürerek yo- geri yolladılar ya. İnanılmaz.
Red'i doğuyor.
Gelip alacağım hemen onu.
üç saniye. Ben başlıyorum ufaktan vurmaya.
Başla başla. Mid push'u da atayım da öyle geleyim.
Ay.
Dikkat et, burası dolu.
Mid şey.
Geliyorum, koşuyorum. Ve arkadan geliyorum.
Tamam şuraya gidelim. Onu alırız.
Canım nereye? Bize mi geleceksin? Olur.
Ah. Koş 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 koş.
Aa orada bir H P. İkisi de.
Ya gel buraya, nereye gidiyorsun?
Beni niye bıraktınız orada ya?
Kankam sevmediklerimizi öyle bırakıyoruz.
O da olur.
Değil mi? Yeriz diyorsun.
Abi, şans.
Ay bana vurma Berat.
Seni de keserim abi.
Altta eve bir can da öyle.
Adam üçte üç attı orada. Ben biraz zırh kasayım Berat'a karşı.
Mantıklı bu arada. Kassan yeridir.
Yok lan, çelik yüreğim anca bitmişti daha.
Eve buradan.
<laughs> Yok anam ne vurdum ama.
Reis istiyorsan buraya gel.
Güzel vurdun bana ya.
Bunu alalım.
Yemin ediyorum Caitlyn'den çok vurdun ha bana.
G G. Çok boş bir oyundu ya.
Mantıklı.
Eforsuz.